Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir kolonya alır mıydınız? Size şöyle bir kolonya dökelim. Sizin yerinize ben alıyorum, siz de almış sayın. <gasps> Klavyenin üstüne döküldü. Videoya geçmeden önce beni şu ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabımdan takip ederseniz çok efsane olur. Dediğim gibi bunu her videonun başına söylüyorum çünkü bayağı bir merak edenler oluyor. Neden diye sorarsanız bazı günler video atmıyorum gençler. Video atmadığım günlerde tabi merak ediyorsunuz neden bugün video atmadım. İşte arkadaşlar duyurularını Instagram üzerinden, story üzerinden duyurularını yapıyorum arkadaşlar. Oradan yani bakarak daha güzel ulaşabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Şuraya bakarak da zil butonunu açarsanız efsane olur. Diğer videolarımdan haberdar olmak için zil butonunu mutlaka açarsanız ve henüz kanalıma abone değilseniz de alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam edelim. Ne zaman görsem yok Enes Batur bana abone oldu. Yok Enes Batur kanalıma girmiş de videolarımı izlemiş de like atmış da kanalıma abone olmuş falan filan. Bu tür videolara inanmayın gençler. Şimdi bunun nasıl yapıldıklarını göstereceğim. Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun zamandır böyle YouTube'da görmüş olduğum baya bir video içerikleri var arkadaşlar. En çok denk geldiğimden bir tanesi de Enes Batur kanalıma abone oldu. Vay anasını satayım. Enes Batur'un işi gücü yok. Senin videona girip senin kanalına abone olacak. Vay anasını satayım. Arkadaşlar bugün böyle ne bileyim böyle gösteriyorlar ya işte Enes Batur bakın kanalı doğrulanmış abonelikler kısmında Enes Batur bana şu anda abone olmuş arkadaşlar. Bugün onu nasıl yapıldıklarını göstereceğim gençler. Böyle bu videolara artık inanmayın. Enes Batur'un ne bileyim abonelikleri gizli bir kere. Bir dakika bak bakacağım bir gizli mi diye. Hemen bakıyorum şu an, kontrol yapıyorum. Arkadaşlar Enes Batur'un abonelikleri bir kere gizli. Abone olduğu kişiler gözükmez yani arkadaşlar. Yani panelde gözükmez yani. Sizin abonelik kısmınızda Enes Batur size abone oldu diye gözükmez. Bugün bunun nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Aralarınızda belki böyle Enes Batur kanalıma abone oldu fake videolara inananlar vardır. Bugün nasıl yapıldığını göstereceğim size. Şimdi istiyorsanız videomuza geçelim. Bu tür videolarda daha çok inanmayın arkadaşlar. Ne bileyim Enes Batur'un abonelikleri gizli zaten, abone olmaz. Büyük ihtimal zaten o. Yani belki de olmuştur da ama panelde gözükmez. Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle içerik stüdyomuzdan kendi aboneliklerimize girdik. En net doğru bir şekilde aboneliklerinizi öğrenmenizi istiyorsanız içerik stüdyosundan girip kendi abonenizi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. En net bu şekilde yani buradan öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar normal bir öğe denetle yapmak için size en az bir tane tikli bir kanal abone olması lazım. Yani doğrulanmış bir kanal abone olması lazım. Şimdi artık nasıl bir öğe denetle yapıyorlarsa böyle artık içinden geçmişler. Bana da bir arkadaşım göstermişti. Artık böyle ne bileyim baya baya bir uğraşmışlar. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyorlar şöyle bir göstereyim. Şimdi en popülere geliyoruz. Size dediğim gibi bir tane tikli kanal abone olması lazım. Şöyle Burak Karakaş mesela arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinden deneyeceğim. Şimdi ilk önce bir adı değiştiriyor. Daha işte bunu hepiniz biliyorsunuzdur. İlk bir adı değiştiriyorlar. Şöyle bir Enes Batur yapıyorlar arkadaşlar. Enes Batur. Bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar tam bitmedi. Şuraya hemen seri bir şekilde şöyle göstereyim ben size. Nerede kaç milyon? 200 bilmem 259 bin yazıyor bir saniye. Şöyle 259 bine 6 bunu silip hemen seri bir şekilde M yazıyorlar.
Tamam, bunlar kolay arkadaşlar. Bunlar bir şey değil. Boşluklu olacak 6 milyon. Şimdi bu böyle gözüküyor ama Enes Batur'un fotoğrafını shop sanıyorsunuz. O da shop değil. İşte bakın farklı bir dakika hemen bir saniye. Resmi yeni sekmede aç deyip şurada görmüş olduğunuz bir saniye şöyle yapalım. Resmi yeni sekmede aç deyip bu resmi kopyalıyorlar arkadaşlar. Buradan kendi aboneliklerine gelip gençler hemen şöyle yapıyorlar. Bakın şöyle hemen incele yapıyorlar. İncele yapıp burada görmüş olduğunuz şuraya bir saniye hemen burada bir tane fotoğraf var. Bakın bir fotoğraf URL'si var. Burayı silip bakın burayı silip bir silebilirsem inşallah. Burayı silip bunu yapıştırıyorlar. Bakın arkadaşlar Enes Batur. Şimdi diyorsunuz ki böyle sağ tıklayıp yeni sekmede aç diyorlar arkadaşlar. Bağlantıyı yeni sekmede aç. Tabi Burak çıkacak büyük ihtimal. Şimdi bunu da nasıl yapıldığını göstereceğim. Artık abi adamlar öyle bir şey yapmış ki bana da gösterdiler. Bunu bir artık inanmamanız için. Evet arkadaşlar şimdi de dediğim gibi bağlantıyı nasıl açacaklar? Normalde açtım ama Burak Karakaya çıkıyor az önce gördüğünüz gibi. Bunu da incele deyip kanal yazısını sildikten sonra buraya hemen şöyle ben yapmıştım zaten daha öncesinden. New Day, New Game. Bunu Enter'a basıyorsunuz ve bağlantıyı yeni sekmede aç deyince de bir dakika, bağlantıyı gizli sekmede niye açıyorsun abi? Bağlantıyı yeni pencerede aç deyince de görmüş olduğunuz gibi dur, oha yok öyle bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolardan haberdar olmak için mutlaka zil butonunu açın. Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Çekiliş hala devam ediyor. Çekilişe katılmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve